Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burçları, altı on iki Ekim haftasına adım atarken gökyüzü sizlere öyle özel bir atmosfer sunuyor ki, bu dönem sıradan bir hafta olmaktan çok öteye geçebilir. Bu hafta yaşayacağınız olaylar, alacağınız kararlar ve içinde bulunacağınız duygusal dalgalanmalar, zihninize ve kalbinize kazınacak güçlü izler bırakabilir. Sizler için bu süreç, hayatınızın dönüm noktalarından biri olmaya aday. Çünkü İkizler Burcu, değişkenliği, hareketliliği ve öğrenme arzusuyla tanınır. Ancak bu kez, hızla değişen gündemlerin ötesinde kalıcı bir deneyim sizi bekliyor olacak. Bu hafta öyle gelişmeler yaşayabilirsiniz ki, kendinizi hem içsel hem de dışsal anlamda bambaşka bir noktada bulabilirsiniz. Belki bir karar, belki bir karşılaşma, belki de uzun süredir zihninizin bir köşesinde bekleyen bir fırsat hayatınıza dahil olacak ve siz bu süreci unutulmaz bir dönemeç olarak hatırlayacaksınız. İkizlerin meraklı, sorgulayıcı ve iletişime açık yapısı bu dönemde size bambaşka kapılar aralayacak. Bir konuşma, bir haber ya da bir fikir, geleceğinizin yönünü değiştirecek kadar güçlü bir etki yaratabilir. Gökyüzü bu hafta sizlere adeta zihin ve kalp birlikteliğiyle yeni bir yol aç mesajı veriyor. Normalde hızlı düşünüp hızlı kararlar alan bir burçsunuz. Fakat bu kez vereceğiniz kararların etkisi kısa süreli olmayacak. Hayatınızda unutulmaz bir dönemin başlangıcı olacak. Bu nedenle bu hafta sadece düşünmekle kalmayacak, aynı zamanda sezgilerinizi dinleyerek adım atmanız çok önemli olacak. altı on iki Ekim haftası İkizler Burçları için aynı zamanda ilişkiler ve iletişim açısından da unutulmaz anlar getirebilir. Bir insanla kuracağınız bağ, söyleyeceğiniz bir söz ya da alacağınız bir geri dönüş, hayatınıza kalıcı etkiler bırakabilir. Belki de uzun süredir beklediğiniz bir açıklama, bir itiraf ya da bir gelişme sizi hem şaşırtacak hem de hafızanızda silinmez bir iz bırakacak. Sevgili İkizler, bu hafta sizi yalnızca hızlı gelişmeler değil, aynı zamanda ruhunuza dokunan derin deneyimler bekliyor. Gökyüzü size, yaşayacakların sana sadece bir anı değil, hayat boyu hatırlayacağın bir ders ve armağan olacak diyor. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.
altı on iki Ekim haftası İkizler Burcu yorumu. İkizler Burcu için unutulmaz bir hafta başlıyor. Sevgili İkizler Burçları, altı on iki Ekim haftasına girerken gökyüzü sizin için öyle bir tablo çiziyor ki, hayatınızın bu dönemi, gelecekte sık sık hatırlayacağınız bir kırılma noktası olacak. Asla unutamayacağınız bir hafta teması, siz değerli ikizler için tam anlamıyla birebir örtüşüyor. Zekanız, merakınız, iletişim becerileriniz her zamankinden daha güçlü olacak. Bu hafta sadece düşünceleriniz değil, kalbiniz de konuşacak. Hem akıl hem duygu hattında unutulmaz deneyimlerin kapısı aralanıyor. Yıllar sonra bu günlere dönüp baktığınızda, işte o hafta benim için bir dönüm noktası olmuştu diyeceksiniz. Çünkü gökyüzü size hem zihinsel bir aydınlanma, hem de kalbinizde derin izler bırakacak olaylar sunuyor. Peki, iş, kariyer, maddiyat, sağlık, sosyal yaşam ve özellikle aşk alanında neler sizi bekliyor? Gelin bu unutulmaz haftayı katman katman inceleyelim. İş ve kariyer. Sevgili ikizler, bu hafta kariyer yolculuğunuzda hareketli ve unutulmaz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. İletişim becerileriniz, pratik zekanız ve esnek yapınız sayesinde birçok kapı size açılacak. Özellikle yedi dokuz Ekim tarihleri arasında iş görüşmeleri, sunumlar, toplantılar ve önemli kararlar öne çıkıyor. Söyledikleriniz dikkatle dinlenecek, fikirleriniz değer görecek. Yıllardır beklediğiniz bir terfi, yeni bir iş teklifi ya da işinizi büyütecek bir ortaklık gündeme gelebilir. Kendi işini yapan ikizler için yeni projeler, geniş kitlelere ulaşma fırsatları ve dijital alanda büyük atılımlar söz konusu. İkizler Burcu'nun doğal enerjisi olan bilgi, iletişim ve bağlantılar bu hafta iş hayatınızda en büyük kozunuz olacak. Unutmayın, bu hafta kariyer yolunuzda yaşayacağınız gelişmeler sadece iş hayatınızı değil, hayatınızın yönünü değiştirecek kadar etkili olabilir. Maddi konular. Maddi açıdan ikizler burçları için bu hafta hareketli bir dönem. Uzun süredir beklediğiniz bir ödeme elinize geçebilir. Ek gelir kaynakları oluşturabilirsiniz. Bazı ikizler için bu hafta yatırımlar gündeme geliyor. Teknoloji, iletişim, eğitim ve medya alanlarıyla ilgili fırsatlar öne çıkabilir. Ancak gökyüzü sizi aynı zamanda uyarıyor. Harcamalarınızı planlı yapın. Çünkü ani istekleriniz bütçenizi zorlayabilir. altı on iki Ekim haftası, gelecekte finansal dönüşümümün başlangıcı diyeceğiniz bir döneme işaret ediyor. Aşk ve ilişkiler haftanın kalbi. İşte sevgili ikizler, bu haftanın en unutulmaz kısmı burada başlıyor. Kalbiniz, Duygularınız, ilişkileriniz. Bir ilişkiniz varsa partnerinizle bağınız derinleşecek. Uzun süredir konuşulmayan konular gündeme gelecek ve ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtacaksınız. Partnerinizle birlikte geleceğe dair planlar yapabilir. Evlilik, nişan ya da çocuk gibi konuları gündeme getirebilirsiniz. Hafta ortası, özellikle sekiz on Ekim arası romantizm çok yüksek olacak. Partnerinizle paylaşacağınız anlar, hayatınız boyunca unutamayacağınız izler bırakacak. Eğer ilişkinizde sorunlar varsa, bu hafta onları çözmek için büyük fırsatlar karşınıza çıkacak. İletişim gücünüz sayesinde tüm engelleri aşabilirsiniz. Bekar ikizler için ise bu hafta adeta kaderin kapıyı çaldığı bir dönem. Sosyal çevreniz, iş bağlantılarınız ya da tamamen tesadüfi bir karşılaşma, kalbinizi yerinden oynatabilir. Karşınıza çıkacak kişiyle aranızda kurulan bağ, sadece bir çekim değil, aynı zamanda ruhsal bir uyum olacak. Yıllar sonra bile bu haftayı hatırladığınızda hayatımın aşkını tanıdığım dönemdi diyebilirsiniz. Gökyüzü size şunu söylüyor. Kalbini aç, hislerine güven. Çünkü bu hafta yaşayacağın aşk, ömür boyu unutulmayacak kadar güçlü olabilir. Sağlık. Sevgili ikizler, bu hafta yoğun zihinsel tempoya bağlı olarak sinir sistemi ve uykusuzluk gibi hassasiyetler gündeme gelebilir. Özellikle iş yoğunluğu ve duygusal iniş çıkışlar bedeninizi yorabilir. Sağlıklı bir denge için bu hafta kendinize dinlenme zamanları ayırın. Düzenli uyku, hafif egzersiz, meditasyon ve doğa yürüyüşleri sizin için çok faydalı olacak. Ayrıca nefes egzersizleri hem zihninizi hem de bedeninizi rahatlatacak. Unutmayın, yaşayacağınız bu unutulmaz haftayı tam anlamıyla deneyimlemek için güçlü bir bedene ve huzurlu bir zihne ihtiyacınız var. Hayat ve sosyal ilişkiler. Sosyal açıdan bu hafta sizin için oldukça canlı olacak. Yeni insanlarla tanışabilir, geniş çevrelere adım atabilirsiniz. Konuşmalarınız, fikirleriniz ve enerjinizle dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. Arkadaş çevrenizde destek göreceğiniz bir dönemdesiniz. Ayrıca aile içi ilişkilerde de yakınlık ve destek söz konusu. Aile büyükleriyle yapılacak sohbetler hayatınıza ışık tutabilir. Ev, yaşam alanı ve düzeninizle ilgili yenilikler de gündeme gelebilir. Taşınma, dekorasyon veya yaşam alanınızı güzelleştirme fikri bu hafta önem kazanabilir. Sevgili İkizler Burçları, altı on iki Ekim haftası sizin için sıradan bir hafta olmayacak. İş hayatınızda önemli fırsatlar, finansal anlamda yeni başlangıçlar, sağlıkta denge, sosyal yaşamda genişleme ve en önemlisi aşk hayatınızda unutulmaz gelişmeler kapınızda. Gökyüzü size şu mesajı veriyor.
Zihnine güven, kalbini aç, cesur ol. Çünkü bu hafta yaşayacakların hayatına yeni bir yön verecek ve seni asla unutamayacağın anılara taşıyacak. Sevgili ikizler, bu hafta sizin için adeta yepyeni bir hayatın başlangıç noktası. Sevgili ikizler burçları, altı on iki Ekim haftası için hazırladığımız derinlemesine, çok katmanlı ve motive edici yorumumuzun sonuna geldik. Gökyüzü sizin yanınızda. Fırsatları kucaklayın, kalbinizin sesini dinleyin ve bu haftayı unutulmaz kılın.